Düşünün yani, yeryüzüne anne olmak için gelen bir kadın, kadının gayesi nedir? Anne olmak. Yeryüzüne bir insan getirecek, anne olacak, çocuk sahibi olacak, onu terbiye edecek, onu temizleyecek, onu besleyecek, büyütecek, insanlığa insan kazandıracak. Kadının gayesi budur. Ana, bir valide, bir anne olmak davasıdır. En büyük dava bu. Bugün kadınlarımız her şey olmuştur. Kadınlar milletvekili olmuştur, kadınlar şarkıcı, türkücü, dansöz, şantöz olmuştur. Her şey olmuştur ama bir Fatih gibi nesil yetiştiren bir kadın olamamış, anne olamamıştır. Yalan mı? Bu da yalan mı yani? Bir Fatih yetiştirecek, bir alim, bir kamil insan yetiştirecek bir anne olamamıştır kadın bugün. Her şey olmuştur. Ama gaye, kadından gaye milletvekili olmak değildir. Kadından gaye genel müdür olmak değildir. Kadından gaye anne olmak, anne olmaktır. Biz gayeleri unutturmuşlar bize. Bize gayeleri unutturmuşlar. Böyle bir kadını, anne olacak bir kadını ne yapıyorsunuz? Çırılçıplak soyuyorsunuz. Çırılçıplak soyuyorsunuz. Ondan sonra bir gazinoda sahneye çıkarıyorsunuz. Her tarafı görünen şeffaf, ince elbiseler altında şehveti, zinayı ne kadar tahrik etmesi mümkünse o kadar tahrik ederek sahneye çıkartıyorsunuz ve memleketin zenginleri, beyleri, ağaları, böyle ileri gelen dediğimiz kimseler toplanıyor. Çırılçıplak sahnede soyunan ve nefsine zulmeden o kadını ne yapıyorlar? Saatlerce seyredip alkışlıyorlar. Bu alkışlayan eller zalim değil mi? Allah bunlara ceza vermesin mi be kardeşim? Zalim bu herifler. Senin o sahnede çırılçıplak soyduğun kadın senin annen olsa ister misin? Zalim oğlu zalim. Kız kardeşin olsa alkışlar mısın? Silahını çekersin derhal. İffetsiz bir cemiyet. Ahlaksız bir cemiyet meydana gelmiş. Ve bu ahlaksızlığı körükleyen zenginlerdir. Çünkü fakir gidip de oraya bilet alıp o gazinoya giremez. Hep zenginler bunu destekliyor. İşte bu zenginleri Cenab-ı Hak kahru perişan edecektir. Bu onun adaletidir.